Merhaba, bugün otuz bir on iki iki bin yirmi dört Salı, herkese bol kazançlı güzel bir gün diliyorum. Artık e, yılın son işlem günündeyiz. iki bin yirmi dört genel olarak e, Amerikan borsaları için iyi bir yıl oldu. E, orada gerçekten e, hisse senetlerinde güzel yükselişler oldu. iki bin yirmi beş yılı için de e, geri çekilmeler olsa da iyi bir yıl olacağı kanısındayım. E, tabii burada dün takip ettiğimiz e, hisse senetlerine veya endekslere gelecek olursak dün e, bir önceki videoda bahsettiğim destek noktalarına kadar geldi. E, Nasdaq yüz için işte yirmi bir bin demiştik. Oradan e, tepkisini aldı ve yukarı devam etti. yirmi bir bin ve yirmi bin dedik. E, yirmi bine gelme olasılığı her zaman var hala. Ancak yirmi bir binden te- tepkisini alıp devam etti ve yoluna devam etmesini bekliyorum. S and P beş yüz içinse yine aynı şey söz konusu. Orada e, altı bin sekiz yüz ellilere kadar geleceğini e, söylemiştim. Ancak altı bin sekiz yüz yetmişlerden tepkisini aldı ve yukarı devam etti. E, orada hala altı bin sekiz yüz elliler, alt işte altı bin yedi yüz yirmiler hala orada duruyor. Ancak şimdi tepkiyi almışa benziyor. E, yükselişlerin devamını bekliyorum. E, Borsa İstanbul tarafına gelecek olursak Borsa İstanbul için e, çok parlak bir yıl olmadı. Ancak e, iki bin yirmi beşin e, daha iyi bir yıl olacağını bekliyorum. E, burada tabii şunu da görüyoruz. E, sepet yapmanın e, faydası. E, tabii Borsa İstanbul'da da iyi hisse senetleri var. Yani e, işlem yapacağımız zaman sadece Amerikan borsası veya sadece e, Türk borsası dememiz doğru değil. İkisini de değerlendirilebilir. Oradaki iyi şirketler değerlendirilebilir. Hiç olmazsa bir taraf yükselirken bir taraf düşebiliyor. Bir taraf düşerken diğer taraf yükselebiliyor. Bu şekilde bakarsak e, hepimiz için daha faydalı olur. E, Borsa İstanbul'da da e, iki bin yirmi beşte hala düşüşlerin alım fırsatı olduğu bir yıl olduğunu düşünüyorum. Altında düşüş hala devam ediyor. Daha önce bahsettiğim noktalara gelmesini bekliyorum. E, yani bahsettiğimiz noktalar iki bin beş yüz otuz dolarlar civarı. E, Bitcoin tarafında da yine e, dünkü videoda bahsettiğimiz doksan bir bin, doksan bir bin beş yüz dolar civarından tepkisini aldı. E, bu şimdilik yoluna devam ediyor. E, Bitcoin'de de e, işte hala seksen sekiz bin riski her zaman var ama e, doksan bir bin, doksan bir bin beş yüz dolar civarından tepkisini alıp yüz bin beş yüz dolara doğru gitmesini bekliyorum. E, şimdilik diyeceklerim bu kadar. Herkese iyi günler diliyorum.